<coughs> Tamam. Yaşıyorum, sorun yok. Merhaba, ben geldim. <laughs> Şimdi geçen hafta neden video olmadığını soranlar için başlangıçtan açıklama yapıyorum. Böyle bir sesle video duymak ister miydiniz?
Gereksiz olduğunu göstermek için de hani aslında böyle bir
Böyle bir sesle video atmak istemediğim için de videoyu direkt atmadım. Bu videonun başlangıcı çekil Türkçe. Bu videonun çekiliş başla çekil. Bu videonun başlangıç çekilişi başlang ben bu videonun başla <laughs> Bu videonun başlığına çekiliş yazmayacağım ki size çekilişten çekilişe video atma yorumu verme yorumu atma yorumu atma kozunu vermemiş olacağım. Allah benim belamı. <laughs> üç tane YouTube toplulukta var. üç tane de Discord sunucusunda var. Sunucunun sabitli linke bırakacağım linkini. Direkt çekilişler kısmına katılabilirsiniz. iki tane de Instagram'da var. sekiz ette ben almayacağım galiba. Ben topluluk bir şeyleri yanlış yaptım. Matematik bir yerde tut.
Kanepenin.
Şu Satürn arka planları gerçekten inanılmaz güzel oldu bu arada. Güneşinki çok güzel görünüyor. Ben bir şekilde güneş olmaya çalışacağım. Nasıl yapacağım gerçekten bilmiyorum ama. Şimdi geldik en sevdiğim kostümlü Buzz. Ee, bu kostüm bana Stardrop'tan düştü. Yemin ederim satın almadım bunu. Süper şarjı ile birlikte artık Buzz bir dümdüz Spider-Man oldu. Aga sen ölümsüz olduğunu düşünmüyorsun galiba ki ö E ben atmıştım ultiyi ilk. Buzz'ın hiper şarjı ile birlikte artık bir de ilk geldiği haliyle olsaydı acaba ne olacaktı gerçekten ben de bilmiyorum bu arada ama. İlk başta geldiğinde Buzz'ın hiperi normalde kime çarparsa çarpsın dümdüz geri doluyor. Yeter! Kime çarparsa çarpsın normalde hemen geri geliyor olması lazımdı. Onu neyse ki sadece duvar haline getirdiler ama. Kanka sen orayı kırdığın anda öldün biliyorsun değil mi? Bir de ultiyi tuttursam mesela çok güzel olacak ama. En güzel tarafı hiper şarjın, Allah da kahretsin, bir oynaya bir oynaya. Hiper şarjı ile birlikte hani il, il, sınırsız tane Mortis dash'iniz varmış gibi düşünebilirsiniz bunu. Saçmalama, öyle bir şey olmamalı. Bu, ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu gerçekten kabul etmiyorum.
İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz. Sağlığıyla.
Böyle bir şey yapacağım. Hop bu bir. Hop bu iki. Onu da tutturaydım mesela, çok güzel. Ha sen yerin altına giriyorsun, ne güzel. Bu arada otuz altı bin abone için çok teşekkür ederim. Herhangi bir ultiyi tutturursam otuz yedi bin abone oluyorum diye duydum. Doğru mu? Galiba değil. Hiperi var aslında Jackie'nin bu arada. Bir şeyler de yapabiliriz ama Willow onu kullanacak ve bu bize... Lan niye ultimi doldurmuyor? Çok güzel. Şu aradan şu çekmem lazım. Çok güzel. Tamam. Artık gerçekten kendimi boğazlayacaktım çünkü maçı kaybetseydim. Artık yeter gerçekten.
Bu kadar yeterli.
Herhalde attık buradan da diye düşünmemem gerekiyor. Bu bir. Oha! Bu eğlenceli miydi olayının nasıl bire dört <laughs> oynamış. Bu eğlenceli miydi sorusunun olayının ne olduğunu bilmiyorum gerçekten bu arada. Yani Ender tamam aynen destansı ne geliyor şimdi? Çak gülme aynen. Allah çarpsın bir an çak sandım. <laughs> Bari pin çıksaydı.
<laughs> Şey ben bunu gö- bu biraz yüksekmiş, bir dakika. Benim bu hesapta hiper şarj yok ama varmış gibi davranın ve o kadar. Şimdi geldik Bibi'ye. Bibi'nin zaten herhalde Bibi o kadar ya Bibi aslında eğlenceli karakter. İğreniyorum dışarıdan kesinlikle ama hani kitlesinden dolayı iğreniyorum ve lütfen yetişebilir miyim adama? Ölür müsün? Ben yetmiş üç bin kupa nasıl oldum ben de bilmiyorum bu arada. Hiper şarjı ile birlikte Bibi çok saçma sapan bir karakter olacak gibi duruyor bu arada gerçekten hani. Ben mi bir tek bu kadar güçlü buldum onu ben de bilmiyorum. Aga ben giderim ki. Şaka yapıyordum, ben öyle bir şey yapmam. Öleceğim sandım. <coughs> Sorun yok. Bana oradan bir pas geldi. Yok, kendisi atması lazım daha çok. Aynen. Trick shot. Kaleyi tuttura... <laughs> Bir de Bibi'nin şöyle bir sorunu var. Adamlara sonsuza dek koşup bu kadar hasar vurabiliyorken adamların sana hiçbir şey yapabiliyor mu? Yapam. Kurdun, ayaz, kurt, kar, kış, soğuk algınlığı bir şey. Ne diyordu adam ben de bilmiyorum. <laughs> İşte böyle gidip böyle adamların içinde yediye bir falan kazanabiliyor. Ben bunu beğenmedim aga, çok sıkıcı. Dislike attı Dawn, oha! Hazır bu hesaptayken diğer kostüm, kostüm aynen. O kadar alışmışım ki <laughs> kostüm. Hazır bu hesaptayken diğer karakterleri de halledeyim dedim. Geldik şimdi Bull'a. Bull'un da burada olmasının sebebi tamamen hiper şarj bu arada. Merak etmeyin, sadece hiper şarjla ilgili bir video olmayacak bu arada. Bull'un hiper şarjını kötü bulanlar da var tabii, eyvallah, hani herkesin bir düşüncesi oluyor, çok garip, evet değil mi? İşte ama Bull'un hiper şarjı zaten Bull'un dokuz seviyeyken falan bir işe yaramadığını düşünürsek ki yarıyor evet, hani kişisel kişiden ki, kiti kedi evet, çipi çipi çapa falan öyle. Maçın yarı saniye yarım saat ben ben şey şimdi ben video çekmedim ya bir hafta. O arada iki hafta pardon, matematiğim hiçbir şekilde yok bu arada. Ah Allah'ım, Feng bir şey yapamadı. O kadar bak hiç umurumda değil benim takımda. Bak Feng üç kişiye atladı ve kimse ölmedi ve öldü. Hani bütün iste adam yıldız oyuncu oldu, Allah kahretsin. <laughs> Şey az önce hiper şarjlardan dolayı bütün video hiper şarjda dolu olmayacak demiştim ya, hatırlıyor musunuz? Onunla ilgili yalan söyledim, özür dilerim. <laughs> Crow'un hiper şarjını çok güzel buffladılar bu arada, haberiniz yoksa güncellemelere bakmadıysanız çimen falan görüyorsan. Ne renk bana da söyleyin. Zaten Crow'un ne kadar güçlü ve rahatsız edici bir karakter olduğunu ben yok ee, şey bir karakteri övdüğümde benim ölmem kaybetmem falan gerekiyor. Allah kahretsin, Crow çok kötü bir karakter arkadaşlar. O yüzden ee... ha yok, genel olarak bende sorun var, okey. Bir maçta hani bir kere dolarsa bile çok büyük bir şansken artık çok güzel bir buff geldi ona. Ve ondan beridir hani oynanıp bileceğini düşünüyorum ve adamın içine öyleydin. Öleceksiniz ki.
Bir dakika, öyle efektler mi geldi ona? Aga bu, bunu oynayın. Bunu gerçekten Anka Crow'dan ben iğreniyorum bu arada. Hani millet çok beğeniyor, anlamadım bir olay ama böyle bir efekti varsa bununla oynamayan gerçekten büyük kaçırıyor. Hiper şarjının soygunda çok daha iyi olduğunu biliyorum ama daha önceki maçta soygun girip ee, bu karakter burada daha iyi dedikten sonra ne yaşadığımı hatırlarsanız eğer. Ben hatırlamak istemediğim için söylüyorum. Huva ben geldim, ben gittim. Ama evet şey ee, bu sonraki karakterimize de gelmiş olacağız böylece bir saniye. Teşekkür ederim aga. Bir daha sıfır. Bence sen aslında emekli kalabilirsin bak. Ama şeyi fark ettim. Bu arada Pearl'ü koyacaktım da ilk başta Cordelius koymam gerekti, aklım geldi. Sakin. Cordelius'un hiper şarjı, ben yine hiper şarj üzerinden gidiyorum bu arada. Bir bunu bir durduracağım. Cordelius'un hiper şarjı biraz gereksiz mi saçma olmuş? Benim ihtiyacım var. Oh şu var ya hani Larry ve Lawrie'nin bütün birkaç ay o kadar uzun sürdü ki bir yıl diyecektim neredeyse ama o kadar aptal saçma sapan bir metaydı ki sonunda düşmesinde o kadar memnunum ki ama şimdi hiperinin menzille birlikte dolması sonucu Buzz gibi mesela hani ben ulti tutturduğum gün video bitecek bu arada ve şu an dördüncü gündeyiz. Bizim adam ne yapıyor? Bence bizim adam da bilmiyor ne yaptığını. Öyle bir sorunumuz var bu arada. Aga tamam sen, ben de hiper basayım da ben de hiper yok işte, onu ne yapacağız? Bir dakika, ben buradan gol atarım ki. Eğer ırkçının arkadaşı gelmeseydi mesela. Bunu aldım ki ölmeyeyim gerçekten, hani o kadar saçma sapan. Hani çok da güzel nerflendi bu arada Larry ile ırkçı agası işte ama hani. Aga sen tamam özür dilerim tamam vallahi çok öz- bir kişiye hiper basmana gerek yok gibi ama hani. Ay her karaktere de laf atıyor gibi olacağım ama Rose oynuyorsun sen de şimdi, okey. O yüzden hop aldım. Ne yapıyorsun aga? Ben de iyiyim aga. Sen beni öldürüyorsun bu arada. Bu yüzden ne yapıyoruz? Cordy'yi maxlıyoruz. Biz de ırkçı oluyoruz. Irkçıya karşı ırkçıya, ateşe ateşle cevap vereceksin. Gizemli. Bu ne? <laughs> Devriye memuru artı millete ne çıkıyor? Bana <laughs> şey gibi oldu bu iyicene şu. Aa, ölüyorum. Şey gibi oldu iyicene bu. Sarcan mı Rooney mi? Şimdi geldik hiper şarjından dolayı değil, kendi karakter modelinden dolayı burada olan ilk defa olan karakter ben olan biraz daha dersem artık cümlenin anlamı kalmayacak. Pearl'ün hasarı o kadar fazla ki bir de her moda uyuyor. Canı da fazla, hasarı da fazla. Bir de üzerine bir aksesuar basıyorsun. Adam iyicene böyle hani bir şaka yapacağım. Üçüncü düzey partnerim, onu unuttum. Siz anladıysanız anladınız bence onu. Ama hala iğreniyorum Char'dan. Ha ya bak şeyi düşünüyorum hani Char'ın ağzına sıçtılar şu an. Niye hala Fang? Hani ben bu İşte eskiden hani bu Bee'dir, Gale'dir, Allah kahretsin falan diye böyle bağırıyordum ya videolarda. Lütfen geri gelin, lütfen. Bio. Bu ne kanka, ben ölmek istemiyorum, uçan bir Japon mu ne? Japon olsa ne olacak ayrı konu ama. Yani şimdi hasarı aşırı fazla, menzili aşırı fazla, canı aşırı fazla. Ve ultisiyle duvar kırabiliyor. Tek sıkıntısı yavaşlıktı. Onu da buffladılar. Mermi tutturamıyorum. Aga kendimi asacağım. Şey, ooo. Çok dengeli. Umarım bir gün Jackie'ye buff gelir. Bence Jackie'nin menzili... Bak bir dakika predikliyorum. Hop görüşürüz aga. Şu videolarda İngilizce kelime kullanmamla ilgili sorunu olanlar oluyor arada bir yorumlarda. Onu da baştan sorayım. Allah da belanı ver. Belli kelimeleri ben bu oyunu İngilizce oynamaya başladığım için öyle öğrendim ve ondan beridir de değiştiremiyorum laf alışkanlığı olarak. Kullanmamda sorun olur mu yoksa mesela kullanırken altyazı geçsem olur mu? Atma ulti. Geldik. Bir de ekstradan bir hiper şarjı var. Öyle bir durumumuz da var. Ölecek bu arada bu bir. Mermi tuttursaydım eğer, o da var. Tamam. Irkçı bir öldü. Şimdi Surge'un intihar etmemesi gerekiyor. Bizim bizim Surge biraz daha güvenli oynasa aslında Fang'i oynatmaması. Ölme artık ne olur. Yavaşlık sorunlu olduğunu düşünüyorum ama fazla hızlı olursa da şimdi yüksek ihtimal bu karakter biraz fazla metada olacak. Fazla metada olan bir Surge, Surge değilim ben.
Oynuyor.
Fazla metada olan bir karakter olsun da isteyeceğim bir karakter de Allah da Türkçe isim zincir tamlama bilmiyorum bir şey, kazandık mı maçı? Kazandık. üçe sekiz gittim mi? En çok hasarı ben vurdum, umurumda mı değil. Her zaman da oyunu ciddiye almamak için de buraya bir Mortis pick'i koyuyorum. Karşı taraftaki Fang'in ailevi sorunları mı var? Burayı nasıl savunacağım? Ben burayı nasıl savunacağım ki? Fang bana iki bin yedi yüz vura vura zaten üç atıyor. Jackie desen meta karakter. Oynamam. E, o sırada Edgar'ın bana sıkıyor olma detayı. Evet, en sevdiğim kostüm. Aynen. Dondurması da olsun. Bak karakterin gerçekten hani yok edildi ama hala tamam yok orada Edgar yok, beni öldürsen lütfen. Yemin ederim yedi yüz kupa daha zor hani. Dedim hani asıl hesaptan düşmeyeyim. Yan hesaptan oynayayım. Yeter. Geldik şimdi Dynamike'a ama Dynamike'ın burada olmasının iki sebebi var. Birincisi hani hem karakter bir yandan eğlenceli, bir yandan da hani hem güçlü hem eğlenceli olan bir çar yükseltilmesi için iyi oluyor hani haliyle, değil mi? Mesela hiç beklemeyeceğiniz bir sonuç. Hem duvarları kırabiliyor, hem duvar arkasından çıkabiliyor, hem zıplayabiliyor, hem üç ultisi yetmiş beş bin falan vuruyordu en son galiba, bilmiyorum yeni hasar değişiklikleriyle birlikte. Du'dan da iğreniyor muyum? Yani öldün aga sen, görüşürüz. Dynamike'ın hiperinin gereksiz saçma sapan bir şey olduğunu düşünüyorum bir yandan ama şöyle de adam öldü. <laughs> Şöyle de kanıtlayabilirim. Buradan Bo ölecek çünkü zıplayan ee, şeyler... Bir dakika, ben Dyna Jump'ın olduğunu unuttum. Zıpla! Oba! Oba! Üçüncüyü zıplayamıyor muyduk? Ben onu unuttum. Bir dakika.
<laughs> Aga sen süper dash atma bence, internetin iyi değil gibi. Attığı simgeden de anlaşılıyor aslında ama. Ben adamın adını porselen diye okuyordum. Pro Hasan. Gelme! O kadar alışmışım ki normalde olmamasına bu olayın. Şey topu, adam topu unuttu bir dakika. <laughs> Yani, yani sanırım kimse bin iki yüz elli kupada random girmiyor. Çünkü gerçekten şu an aynen tam on birde başlamıştım. Şu an saat on biri on dört geçiyor. on dört dakikadır maç arıyorum. Yok yani. Leon'un hiperiyle birlikte bu yeni eşyasına şununla birleştirince çok gereksiz güçlü bir kombinasyon oluyor. Onu göstermek istemiştim ama onun yerine başka bir karakter alayım ben şimdi. Yani bunu da yükseltebilirsiniz ama garanti olarak. Herhalde buradaki nerf aldığı halde hala burada olan bir karakter. Çünkü hiper şarjı. Evet, doğru bildiniz. <laughs> Artık yeni güncellemeyle birlikte Edgar şu an eee, kafasına Primo atlandığında ölüyor. Bilmiyorsanız bunu da göstermiş olayım. <laughs> Yeni güncellemeyle birlikte artık Edgar'ın diğer aksesuarı hiper şarj doldurmuyor. O yüzden bu baz aynı ben diyecektim. İkincisini tutturdu. Ben saymıyorum aga. Bu benim yapacağım bir hareket değil. Öyle bir şey doldurmadığı için hiper şarj dolduran... Bir dakika. Hiper şarjını artık onunla birlikte dolduramadığı için hani metadan düşeceğini bekliyorsun. Sonra ne oluyor? Bu oluyor. Evet yani çünkü bir üç kişinin üzerine atlamayın. O benim suçum. Bizim bu Primo ile bir alıp veremediğimiz... Bu adam aynı ben, yemin ederim bak. Ben onu pas olarak atmıştım. Onun gol almasını beklem... <laughs> Bak bu yüzden Edgar'ı maxlıyorsunuz. Gol atıyorsunuz on bir olunca. Şaka maka öyle bir şey alakası galiba yok ama. Hayır. Hayır. Lan oğlum. Çok üzüldüm lan. Bir ben bunu nasıl geri bin yapacağım ki? Ben bunu bin yaptığımda Larry ile ırkçı yoktu. Hatta ırkçı ve Lo... İkisi de ırkçı. İkisi de yoktu. Öyle bir güzel bir detayımız vardı hani. Ve artık sonuncu karaktere geldik. Yanlış saymadıysam. dokuz da olabilir. Galiba değil ama <laughs> ben de bunun hiper şarjın olduğunu varsaymanız gerekiyor. Öyle bir detayımız da var. Bir yandan zaten Primo'nun her şekilde çok rahat bir şekilde otuz rütbe yap otuz kademe çok pardon. otuz kademe çok rahat Prim... Ben kademe falan demeyeceğim. Kabul etmiyorum bu arada böyle bir güncellemeyi. Hala jeton kim şey katlayıcısı diyor. Ee, de, deneyim puanı. Yeni adını bilmiyorum ki. Yani zaten çok rahat otuz rütbe kasabilecek bir karakterken Primo hani çok, çok basit bir karakter. Hani çok rahat bir şekilde adamların üstüne atlıyorsun. Ne yapıyorsun? Bunu yapıyorsun. Altı canlı adama koşup bir hiper şarj veriyorsun. O da o da önemli bir detay. Hani zaten çok böyle yani çok rahat bir karakter olduğu için her şekilde yüksek yap, yüksek, yük, hani bilerek yaptığımı düşünüyorsanız Türkçemi çok hafifliyorsunuz benim, gerçekten diyorum. Aga ben hasar verebiliyorum. Bir aga aga. Adamları böyle atladığında adamları geri ben bir etkisiz olmazsa ne? Adamları atladığında geri gitmesi sorununu bu hiperşarj çözdüğü için gerçekten Primo'nun çok rahat meta'ya gireceğini düşünüyorum bu yeni güncellemesiyle birlikte. Ve çok rahat otuz beş kademeye Süperen Primo ağlama. Allah tak. Neyse dostlarım, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Ben gayet eğlendim bu videoda çünkü iki haftadır adam akıllı Brawl Stars <laughs> oynamıyordum.
Bu tarz videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonra videoda görüşmek üzere. Bay bay.